Hisse tarama 3 teknik gösterge 9 BIST 30 hissesi. Bu çalışmada 3 teknik göstergeye göre BIST 30 hisselerini listeleyeceğiz. Çalışmamızda Bollinger bantları, RSI ve Momentum'u kullanacağız. RSI son fiyat hareketlerinin hızını ve gücünü ölçer. RSI artı 30 seviyesini yukarı yönde keserse alış, artı 70 seviyesini aşağı yönde keserse satış sinyali verdiği varsayılır. RSI eğer 70'in üzerindeyse hisseye ilgi yükselmiş ve alımların aşırı seviyeye çıktığı kabul edilir. Bu halde kar satış ihtimali de artar. RSI eğer 30'un altına inmişse hisseye ilgi zayıflamış ve satışlar artmıştır. Bu halde tepki alımların gelme ihtimali de artar. Momentum var olan trendin hız kazanıp kazanmadığını ölçer. Referans çizgisi olan 100 seviyesinin yukarı kırılması al sinyali, aşağı kırılması sat sinyali olarak değerlendirilir. Burada 100 seviyesinin üzeri teknik olarak aşırı alım bölgesi olarak yorumlanabilirken, 100 seviyesinin altı aşırı satım bölgesi olarak kabul edilir. Çalışmayı şöyle yapacağız. Önce Borsa 30'da üst bandın altında olan hisseleri üst banda yüzdesel uzaklıklarına göre listeliyoruz. Bollinger bandın üzerinde olan iki şirket var. Bu şirketler Koç Holding, Odaş Elektrik. Bir sonraki adımda bu hisseler için RSI değerlerini getiriyoruz. Bir sonraki adımda bu hisseler için momentum değerlerini listeliyoruz. Şimdi bu üç kritere göre verileri birleştirerek sıralama yapacağız. Bollinger üst bandın altında olan momentum değeri 100'den büyük. RSI değeri 69'dan büyük. Hisseleri listeleyeceğiz. Üst bandın altında olan 28 hisse var. Bollinger bandın altında olan hisseleri RSI'ye göre sıraladığımızda 69'un üzerinde olan 9 hisse var. Turkcell, Astor Enerji, Pegasus, BİM Mağazalar, Aselsan, Türk Hava Yolları, Alarko Holding, Ford Otosan, Arçelik. Listedeki 9 şirketi Momentum'a göre sıraladığımızda Astor Enerji, Turkcell, Aselsan, Arçelik, Ford Otosan, Pegasus, BİM Mağazalar, Alarko Holding, Türk Hava Yolları, güçlü hisseler olarak öne çıkıyor. Bu çalışma hisselerdeki fiyat hareketlerine yönelik farkındalık yaratmaya yöneliktir. Hisse alım ve satımında şirketin temel ve ayrıntılı teknik analiz verileri incelenmelidir. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.